Evet, Bursa yirmi bir, Bursa Yıldızcan. Gönder gelsin.
Evet, Bursa Yıldızcan, Bursa yirmi. Selamünaleyküm arkadaşım, hayırlı akşamlar. Hayırlı akşamlar olsun. Nasılsın, iyi misin?
Vallahi iyiyim kardeşim, ne yapayım, iyiyim. Evdeyim böyle, oturuyorum, cihazın başındayım. Arkadaşlara e, selam vermeye çalışıyoruz. Sen de hoş geldin. Ne yapıyorsun, ne var ne yok?
İyi, hoş bulduk. Ne yapalım işte. Şimdi geldim. Ee, nasıl selektör yaptın mı senin arkandan bugün? Gördün mü, fark ettin mi?
Evet evet, selektör yapınca zaten kenara kaydım ya. Dedim tamam, bulduk şimdi, birini bulduk geliyor dedim.
Ben bir baktım döndü. Zaten gri araba, öyle bir araba görünce benim dikkatimi çekiyor. Baktım anten de var. Seni böyle şapkayı da gördüm. Ha dedim bizim bu kirpi.
<laughs> Aha. Evet, baktım arkadan biri beyaz beyaz selektör yapıyor. Dur dedim, gelsin bakalım.
Ya. Ee, şey ne diyecektim bak, diyeceğimi de unutturdun bana. Sağlık olsun. Ee, ya bak, bak ayarlasan, şimdi bu durumu ayarlasan, sen de biz telefonlasak desek ki fakülte lambalarını araya aynı anda denk gelelim desek gel olmaz.
Yok yok, denk getiremeyiz. Hayatta bir arada şey olmaz. Aynı anda çıkamayız. Ee, farklı farklı yerlerden olur. Bir dakika geç olur, iki dakika geç olur. Ee, iki araba aşağıda olur, iki araba yukarıda olur. Denk gelmez.
Aynen aynen. Baktım gidiyor, dedim şuna bir selektör yapayım. Bu dedim baştan tanımaz beni. Tahmin ettim gibi dedim çekilir yol verir bana bu.
Yok ben ta- tamam dedim, tamam birini bulduk. Dur dedim, geliyor şimdi.
Dedim ben seni işe gidiyor zannettim.
Abi yok, bugün biraz soğuk da hava. Ee, biraz da üşüdük işin açıkçası. Ee, arkadaş da İnegöl'e gitmesi lazımdı. Ben de dükkandaydım. Ee, baktım bir şey de yok dedim. Bugün biraz erken çıkayım bari.
Ben de bugün bizim Mehmet abi aradım, Poyraz'ı. Ya dedim sen kardeş abi öldün mü kaldın mı, ne çıkıyorsun ne gün şey yapıyorsun. Ya dedi nasıl çıkayım, gece ikide arabayı veriyorum. Öğlen ikide arabayı alıyorum dedi. Geliyorum gece ikide kimse yok dedi. E pazar ya evde iş bitmiyor ki dedi. Ama dedi bu pazar çıkacağım.
Ha olur olur inşallah ya, özledik biz de onu özledik. Bazen gelip geçerken uğruyordu, telefon ediyordu. Şimdi dükkanda kapalı kalıyor ya. Bakıyor araba yok. Ondan sonra dükkanda kapalı, hiç aramıyor.
Sağlık olsun. Ya ne yapacaksın, iş meselesi. Şey yapacakmış bakalım, orada taksiyi bırakıp gene yurt dışı işi varmış, ona başlayacakmış.
Vallahi hayırlısı neyse o olsun abi. Nerede para kazanıyorsa orası daha güzel tabii ki. Ee, taksi işi biraz yorucu oluyor anladığım kadarıyla.
Ya yorucu olmaz mı? Öğlen ikide alıyor. Gece ikide eve gidiyor saat iki buçuk. Ivır zıvır yap üç. Hadi uykusunu alması için öğleye kadar uyuyor adam, ne yapsın?
Evet abi. Hadi tekrar bir selam geç. Kapatıyorum, göndereceğim sana.
Tamam evet. yirmi yedi iki yüz on beş frekansında dinlemede olan, sesimizi duyan bütün istasyonlara selam olsun. Hayırlı akşamlar.
Evet, bizden de hayırlı akşamlar. Bursa Yıldızcan burası. Ee, evet, bütün dostlara selam olsun inşallah. Evet, Bursa yirmi bir, Bursa Yıldızcan. Görüşürüz kardeşim. Dikkat et kendine.
Eyvallah, görüşürüz, hayırlı akşamlar. Buralarda dinlemedeyim.